Buradaki yasal, yani diyelim ki yerlerle ilgili vatandaş başka yerlerden hani gidecek ya yol.
Evet.
Bununla ilgili mesela diyelim ki komşulardan herhangi bir izin bizim, yani acaba belediyenin takıldığı bir nokta mı var burada?
Ya bana dedi ot gönder 25 metre yeri olsun, o yer sahibi de dedi ben yaptırıcım şey diyor.
Yani hibe ediyorum ben.
Hibe diyorum dedi.
Yeter ki yol olsun orada.
Yol olsun dedi. Kendi de şeydi. Belediyeye bırak şey istediler. Ali de gönderdi belediyeye. Yok başka istedi. Bir daha kapının şeyini gönderdi buraya. Tamam. Belediye de orada.
Şu an bütün süreç belediyede takıldı değil mi?
Belediye. Belediye de değil.
Başkanım duyuyorsun bak. Burada şu an buradaki insanlar mağdur olduğunu söylüyor. Burada yani yolla ilgili bütün izinler alınmış.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, problem yok. Yapılması bir an önce beklenen bir yol burada, hizmet. Buna yani belediyenin ve sizin onayınız gerekiyor şu anda. Hızlı bir şekilde yapılması bekleniyor yani. Buna bir an önce bir çözüm üretilmesini istiyor insanlar. Buradaki vatandaşlar sizden bir an önce çözüm bekliyoruz. Aksi takdirde önümüzde bir seçim var.
Seçimde buraya için gelmesin adam.
Evet, vatandaş haklı. Haklı olarak.
Ya sonra Tayyip bu mesela Cumhurbaşkanı diyor ki vatandaşı dinleyin ama dinleyen yok.
Evet.
Biz de bir vatandaşız da.
Amcam inşaat yaptırıyor.
Ha,
İnşaatı burada oradan aşağı başkasıyla hayvanlarla taşıttırıp, yani buraya edeceği masraf 50 milyarsa 50 milyarda diğer türlü masraf yapıyor taşıttırma için. Buraya kadar yol olsa kendi taşıyabilecek. Yani her türlü mağduruz biz burada. Her türlü.